Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenim Berat'la birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hadi kanka, beni bir davet mi etsen? Ama kanka illa üçlü hesaplaşma olsun. Ben orada yiyeyim biraz.
Kanka ben de yeni
Biraz bağırarak konuş.
Tamam kardeşim.
Sesin gelmiyor da. Susmuyoruz lan. Kapıyı kapat kanka, kapıyı kapat. Kanka kapıyı kapat. Yok. Bağır.
Evet, şimdi bekleyin arkadaşlar. Aa, dur.
Hadi beni davet et.
Takım davet kullan davet.
Ha. Kanka dur, arkadaşlık isteği yolladım. Kanka senin adın Ronaldo mu? Ben seninle oynamıştım.
Evet.
Oy. Oğlum aşamalı değil. Aşamalı değil. Üçlü hesaplaşma.
İkili mi açtık?
Fark etmez. Ama kaybedeceğimizi biliyorum.
I'll give you shrimp cocktail.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı.
Arkadaşlar yeni kanal açtım bu ay. Kanalımı %100 sıfırladım ve çok güzel bir kanal oldu arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Oğlum senden aynı bir tane daha karakter var. Ha, o sen misin?
Zaten var bak
Bak bak bak baloncuk bak. Bak. Kanka bak benim, bak ben de radyasyon yayıyorum. Radyasyon.
Şunları bir toplayalım da ikinci güç alalım.
Bak kanka radyasyon yayıyorum.
Tamam, gördüm. Oo.
I'm a lean, mean, potassium machine.
Evet. Ben de ona radyasyon demek. Ben de daha elegant konuşurum. Bak bak bak. Lan 8 kaç.
Buldum ya.
Ama ne yapıyor? 8
Artistik Bak.
El Primo alayım mı kanka, El Primo? El Primo.
Bu arada arkadaşlar
Welcome to the screening.
eğer kazanırsak kanala abone olacaksınız. Söz verdim.
Kazanamayız kanka.
Neyse kazanırsak.
Kazanırsak oğlum olmazlar onlar.
Dur bir dakika.
Kanka bir arkadaş çağırıyorum.
Tamam çağır.
Aa savaşıyor ama olsun. Lan lan lan.
Tomar 753 mü?
Aha geldi biri.
Time to chop and cut.
Ay geldi.
Arkadaşlık yolladım.
Merhaba. Kanka sohbet.
Merhaba.
YouTube kanalının şey video çekiyorum.
Dur. Hayır oğlum. Yaş sorunundan dolayı. Kulübe yazalım mı kulübe?
Mortis, harbinger of
Onunu mu?
Kulüp ne? Ha.
despair. Mortis, bringer of demonic
Kulüp mü kuracağım?
Bende kulüp var. Kanka hazır mısın?
Evet.
O. Kanki biliyor musun?
Elif'in kapısını kapatsana.
Bir dakika. Kanka biliyor musun? Geçen gün motor kazası yaptım ya.
Kim? Senin motorun yok ki.
Vardı, kazadan sonra hurdaya gitti ya.
Aynen kanka, motor süremezsin. Motor süremezsin. Aa oğlum, senin bir motorun vardı ama ne oldu?
İşte hurdaya gitti.
Onunla mı kaza geçirdin? Vay seni beceriksiz.
Ya yarışta
Kes sesini ya. Yarışta ben seni yenerim oğlum.
evet, ben
Oğlum internet çekmiyor.
Video çek.
Sus mal. Kes sesini lan mal.
Ne diyor?
Sana demiyorum lan mal. Şakaydı. Şakaydı. Oğlum internet çekmiyor. Ben biraz aşağı indim. Aman değil o şey.
Bana oldu öyle bir şey ya.
Oğlum birileri var. Kanka bomba atıyorum. Bomba atılmıyor. Aha. Ama tek oldum ben.
Aa, öldüm ben de.
Ya be.
Ne? Lan sus o zaman. Oğlum Ali sesini kısıyor.
Oğlum ne bağırıyorsun lan?
Kazandık. Arkadaşlar kanala abone olun.
Arkadaşlar ikinci olduk.
Arkadaşlar kanala abone olun.
Hayır ikinciyiz.
Oha.
Arkadaşlar ama abone olun yoksa sizi bıçaklarım.
Oldu.
<laughs> Kanka şu kız karakteri alsam bana dalga geçerler mi ya?
Bu arada yani
Bıçaklarım sizi lan, kime dalga geçiyorlar? Şakaydı.
ya bak arkadaşlar, bu arada benim hesabım çalındı ya.
Sen kapattın ya otizmle.
Ha doğru, kapattım.
Otizmle.
30 bak.
Oğlum kes sesini bir bıçak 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 bıçak.
Bol çık.
Bu cisim.
Sen konvoya çıkmadın. Ben silah patlattım.
Ne? Oğlum sen niye böyle yaratık gibi?
Çatapat yok mu? Onunla patlattım çatapat.
Ne çatı var, çatı var.
Şey patlat.
Evet ben biraz aşağı mı insem? Mehmet kaysana. Mehmet çekilsene.
Evet.
Buraya.
Bak, oğlum şey oynatma savaş topu.
Aa çocuk gitti.
Neyse boşver.
Dur. Diğer çocuğu davet ettim ben de. O gelir.
Diğer çocuğa da bak.
Hayır oğlum Tomar.
Tamam. Şey
Az önceki gelen çocuk Tomar mıydı adı?
hadi Tomar galiba. Dur dur. Neyse hadi.
Neyse boşver.
Hazırım.
Hayır oğlum en kötü yerdir o şey savaş topu.
Ya savaş topunda yeniliyoruz da savaş topu bayağı iyi ya. Şey
Oğlum hayır savaş topunla gol atabiliyor musun sen?
yani. Aa,
Oha iki tane aynı var. Aa.
Uğraşma yere bakalım.
Aa kanka ne oldu, oyunun mu çöktü ya?
Ben sana ne oldu?
Sen bana ne oynuyordun?
Evet.
Orada
Ne?
Abi yaptım. Lan
Oğlum gol yemişiz.
Abi.
Oğlum 2 saniyede beni bıçaklıyorlar.
Öldü.
Oğlum ne öldürüyorlar lan?
Ay gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz.
Gol gol gol. Aha, gol bitti.
Bir daha, bir daha.
Hayır, iğrenç yer, ben buraya oynamam.
Şey
Knockout 5v5, knockout 5v5.
işte ben knockout 5'e 5.
Hayır, knockout bak bu.
Şey
Hayır lan.
oynaya avı oynayak mı oynayalım?
O ne lan?
Şu.
Oğlum orası çok zor lan.
Şey
Bir yaratık var orada.
samuray saldırısı.
Orada çok zor. Lan.
Naka şey oynayak.
Lan knockout 5v5.
Ha naka 5'e 5 tamam bak. Bu arada benim keşke hesabım çalınmasaydı ya. Orada yine.
Oğlum kapattım.
Ha doğru pardon. Unuttum.
Hesabım çalınmasaydı, hesabım çalınmasaydı. Sen mal mısın oğlum? Bıçaklarlar seni ya.
Neyse.
Oğlum yarısı hep oyundan çıkmış. Lan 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 lan, oyundan çıkmış.
Oyun çıkıyor. Bu arada arkadaşlar
Savaşsın mı kanka konuşacağına?
size bir şey söyleyeceğim. Ay ölecek ölecek ölecek.
Kim?
O benim rakibimden biri ölecek. Yok. Sen çok öldürüyorsun lütfen ya.
Öldün mü sen?
Evet.
Ah be.
Ne uğraşıyor?
Lan ben de ölüyorum lan. Oy dojladım dojladım.
İşte onu tam öldürecektim, ben öldüm ya. Öldü mü o?
Lan ben bir tek ben mi kaldım?
Aa evet, bir tek sen kalmışsın. Ama ben de internet uyarısı veriyor. Kanka şu an internet uyarısı verdiği için çıkabiliyor oyuncular kendisi.
Aha. Evet.
Gel salon işe gidelim.
Ama orada olmaz. Lan ben...
Sessiz olamıyor mu?
Aha gidiyor.
Hadi. Hadi hadi.
Aha.
Son bir tane kaldı. O çok kolay var. Ali sen onu indirirsin.
İndiririm de. Aha internet.
Ama bomba. Hadi lan Ali.
Öyle mi benim adım?
Pardon. Bekle.
Doğru. Lan.
Hadi. Hadi Ali.
Lan gidiyorum.
Kafası çıktı.
Uf, kafasız var ya, kafasız. Kafasız.
Oğlum ben çok iyi internet polisi.
Kafasız.
Oğlum ben ne yaptım?
Lan şunlara.
Gel lan. Gelin lan buraya, size baloncuk yapmayı yapacağım.
Lan ben ne ölüyorum kaç. Ben bok oldum.
Aa benim sarılıklar oldu.
Lan bir tek bu Tom kaldı.
O ikisi kaldı, bir de ben öldüm.
Aha gidiyor kanka.
Sen de ölmüşsün.
Ben zaten ölmüştüm.
Oo, tamam bu gidiyor ya.
Lan o.
Oo.
Ya oğlum çık şuradan takım akavdan.
Bir şey mi? O ben o yeni hiç o şey sushi açacak sushi.
Bak. Sushi açılmıyor. Buraya oynayak mı?
Sushi'ye savaşa bas.
Kanka dur. Buraya oynamayak bak. Burada karakter seçebiliyorsun askeri istediğin.
Nereden seçiliyor onu?
Bak buraya bak. Ben basıyorum.
Nereye, nereye basıyorsun?
Aha. Bak. Buradan çıksana. Bu altın olacak ha.
Ne olacak?
Tamam buraya bas. Aa olmuyor.
Altın mı?
Birlikte.
Altın mı?
Evet altın, benimki altın ya, görmüyor musun?
Ne?
Buraya oynayalım mı? Buraya oynayalım mı?
Ne? Ne?
Buraya yeni yer.
Olur. Nakat diye ye. Oğlum yine nakat ya.
Ya oğlum burası çok kötü ya.
Oynayalım. Bunu mu?
Evet.
Oynayalım. Neyse oynayalım.
Sen hiç gördün mü orayı?
Ben şunu. Neyse var.
Bekle.
Takipçilerimiz izlesinler.
Zaten. Bak.
Ama bizim takipçilerimiz.
Bak bak.
Oha.
Çok güçlü.
Ama bizim takipçilerimiz çok.
Evet lan. Lan yardım lan, tarayalım lan. Tarıyorum lan. Ne mal ya ben karakter mal mal.
Lan yardımcısı
Lan bana sıkıyor evet. Asistanı.
Tamam ya. Bir şey.
Sıkıyorum lan. Tarıyorum.
Oğlum öldüm az kaldı.
Çok. <laughs> Kanka taradım.
Ali oha bunun gözü var lan ışık.
Ne? Gözüne nasıl görüyorsun lan?
Oğlum bazen açıyor ya.
Ha evet lan.
Lan biri yok ediyor ben.
Evet lan.
Oy oha öleceğim. Benim canım çok az kaldı.
<gasps>
Oha.
Savaşıyorum ben. Gittim ben. Sakın gitme.
Ben kaldım. Aa dur. Ah Allah öldüm öldüm.
Kaç kaç. Kaç.
Hadi lan. Oğlum lan lan. Sen arkadaşlar lan. Orada
Ah kaçıyor kaç.
Aa.
Orkan. Orkan. Orkan Orkan Orkan.
Oğlum güzel bir şey koktu lan.
Pişi kokuyor kanka.
Bu arada arkadaşlar ASMR videosu gelmek istiyorsanız ASMR videosu gelmek
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
oğlum bu geçen de odam bilen misafirlik gelmiş lan.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Ben odama girdim tamam mı?
Ya Allah. Lan öldüm lan.
Okuldan önce odamdan Ve sesleri bile. Tappe tappe Tappe.
Dabbe. Cinlik.
30 canım Ölecek.
Öldük.
Ali çok az kaldı canı. Ali hadi.
Oğlum ben öldüm dabbe.
Benim canım az kaldı.
Ama geldim.
Ali ölecek Ali. Ali hadi. Ali. Oyuncular yine öldür Ali. Ölecek Ali.
Biliyorum Ali.
Ölecek.
Ya tarayacaktım ya.
Hıyar gel lan buraya hıyar. Canını
Oğlum hayır.
Çok geç geliyor çok geç.
Lanet olsun.
Ali ölecek, canı çok az kaldı.
Kanka tarayacağım şimdi.
Kalk kalk. Tamam. Tamam dedi.
Kanka tarıyorum.
Tamam. Kanka keşke şey olsa ya.
Kanka doğsanız mı?
Kanka ben daha 3, 2, 1 geldim. Keşke şey olsa, tarayıcı şey olsa ya.
Evet bende var. Bak bak.
Öldür Ali. Ali saldır. Ali çok az kaldı Ali. Hadi Ali.
İnternetin yüzünden ben ölüyorum ha.
Benim Ali az kaldı Ali.
Ali. Hazır mısınız?
Öleceğim. Hayır. İstemiyorum. Ali biz 10 canı 20 kaldı. 19 oldu. 17 oldu. Tamam oldu.
Sesini kes. Lan bana diyor. Aha mermi bitiyor. Aha tarayayım mı?
15 kaldı. 15 kaldı. Tara tara. Sen bayıldı. Tara.
Hazır mısınız?
11. 11 canı kaldı.
Hadi.
10. Ben geldim.
Geberdim.
19 canı kaldı.
8 canı kaldı.
8. Hadi şunları öldür. Bunları zaten kolay.
Lan hadi.
Daha sonra. Hadi. Ali hadi. Ali.
Lan ben öldüm. <laughs>
Ali. Yardım lazım hadi.
Ben geliyorum. 4, 3, dayan. Hadi.
8. 18 canı kaldı, ben öleceğim. Hayır öldüm. 7 canı kaldı. 6 canı kaldı. Ali 5 canı kaldı. 4 canı kaldı.
Lan yardım.
6.
Yes.
Yes. Kalk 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 kalk. Ali kalk.
Yes. Yes. Yes Michael Jordan. Hey, oğlum hepsi doldu. Yes Michael Jordan.
Bu arada arkadaşlar kazandığımız için abone olacaksınız.
Hey, Jordan, Michael Jordan olmaz, Michael bende de yok.
Arkadaşlar yolan kazandığımız için abone olacaksınız, like atacaksınız.
Öyle şık.
Oo bir dakika.
Ulan bütün gücümüzle.
Bölümü tamamla diyor.
Bütün gücümüzle kazandık lan.
Evet lan.
Alnımızın teriyle lan. Elim parmaklarımızın teriyle kazandık.
Benim o radyasyon alsam bayağı iyi. Benim baloncuk var ya bayağı iyi. Radyasyon alsam keşke ya.
Oğlum bura çok zor lan, değiştirsem mi yeri?
Kanka evet şey al şunu.
Oğlum samuray çok zor oğlum. Burada da büyük biri var, oynayak mı?
Oynuyor lan. Şey kanka hayır iptal et. Sen şey tarayıcı o şeyi al.
Neye?
Radyasyon yayını al.
Bu mu? Ay.
Radyasyon o işte ben
Bu mu radyasyon yayan?
hazırım lan.
Radyasyon. Radyasyon. Bu kanka bu yoğun radyasyon yayıyor bu karakter.
Bıçaklı. Bak.
Aa, Nerede?
30.
Salim çıktı. Onlar mı Bunlar çok bebek lan bunlar.
Evet. Hayır lan, onlar değil, oyuncular da var.
Ali dizimi çekiyor adam onlara.
Aha kanka. Onları almamız lazım.
Karşı takım.
Bak kanka, bunları almamız lazım öldürünce.
Birini öldürdüm ben.
Biri mi seni öldürdü?
Ben birini öldürdüm. Biri şu an beni öldürecek.
Ben onu öldürdüm.
Tamam. Şu an çok
Kanka radyasyonumla öldürüyorum.
Tamam ama beni geliyor arkadan.
Buyur ol, buyur ol.
Aha biri kaldı. Aha birini öldürdüm. Tamam. Bu bayağı zor lan.
Kanka yardım. Radyasyon bitiyor. Radyasyon bitti.
Ali diğerine mi gelseydik lan? O daha kolaymış.
Aa, çok az kaldı lan.
Ali biri kaldı. Ali şunu alın, Ali şunu alın.
Neye?
Tamam aha aldım.
Oğlum çok az radyasyon. Radyasyon bitti.
Patladı. Hadi lan. Hadi lan. Allah sana. Allah sana. Aha geberttim.
Oğlum hepsi. Oğlum en güçlüleri.
Hadi lan. Gel lan buraya. Allah sana.
Kanka çok az kaldı.
Allah sana. Ay Ali şunu çabuk al. Ali bak.
Tamam aldım.
Al çabuk. Ali.
Sakin. Sakin.
Ali şu geliyor. Tamam geberttim ben seni.
Kanka sakin. Ya öldüm.
Ali geliyorum.
Acil alın. Acil alın onları. Çok az kaldı hadi.
Ali az kaldı Ali.
Hadi.
Allah sana. Allah sana. Allah sana. Hadi lan. Oo, Ali bir gel ben çabuk gel.
Hadi çabuk.
Ali öldüm ya.
Onlar alamıyor, merak etme.
Abi geldim. Tamam.
Hadi lan. Yes. Hadi oğlum çok.
Abi var.
56. Kanka son bir kaldı. Eyvah yenildi. Aa orada bir sürü var.
Abi
Ölüyorum ben, çabuk. Aa 3 puan. 3 puan. Kazandık.
Zafer çak.
Yes.
Bir dakika benim sayemde oldu. Benim sayemde oldu lan.
Oy. Ulan çok iyiyiz lan.
Benim sayemde oldu lan.
Oy.
Seninle benim o radyasyon neyse benim boyunca boyamış.
Evet.
Ama şey, o tekli o şey oynayak.
Ay.
O canavarı tek. Oynayak onu oynayak. Ben hazırım.
Kanka dur, ben en iyi tarayan. Kanka bu karakteri alayım mı? Hatta ismi Crow.
Orada
Zehirliyor bu arada ama mermisi hemen bitiyor. Ama zehirliyor. Ama bak koruması var.
o bayağı bir dakika.
Alıyorum.
Ben bir tane şey kıyafet deneyeceğim. Görünmezlik kıyafetini deneyeceğim.
Bakayım. Abi görünmezlik mi?
Bunu seninle beraber yapabilir miyim bunu?
Sen yap, ben seni izlerim, sıkıntı yok.
Alıştırma maçı.
Hayır alıştırma değil.
Elmas kapmaca. Değil.
Kanka dur. Sen dur, çık buradan, ben sana güzel bir yer önereceğim ben.
Ali dur. Sen beni izle çabuk.
İzliyorum.
Nasıl görmez olur?
Oğlum 19 dakikadır oynuyoruz, kimse izlemeyecek ha. Çok yaşa.
Hep beraber.
Arkadaş
Oğlum hiç kimse beni öldüremiyor lan. Aa yok öldürmüş pardon. Pardon.
Pardon, pardon.
Oğlum
Pardon bu ses sonuyla. Oğlum sen buradasın, öldün mü lan?
Dur ben çıkıyorum. Çıkış yaptım.